Tablo bir A. T Y T'deki testler ve kapsamları. Türkçe testi. Testlerin kapsamı: Türkçeyi doğru kullanma, okuduğunu anlama ve yorumlama, kelime hazinesi, temel cümle bilgisi ve imla kurallarını kullanma becerilerini ölçmeye yönelik sorular. Soru sayısı kırk. Sosyal bilimler testi, testlerin kapsamı: Tarih, coğrafya, din kültürü ve ahlak bilgisi, felsefe alanlarındaki temel kavram ve ilkeleri kullanma becerilerini ölçmeye yönelik sorular. Tarih soru sayısı beş, coğrafya soru sayısı beş, felsefe soru sayısı beş, din kültürü ve ahlak bilgisi veya ilave felsefe soruları soru sayısı beş. Temel matematik testi, testlerin kapsamı, temel matematik kavramlarını kullanma ve bu kavramları kullanarak işlem yapma, temel matematiksel ilişkilerden yararlanarak soyut işlemler yapma, temel matematik prensiplerini ve işlemlerini gündelik hayatta uygulama becerilerini ölçmeye yönelik sorular. Soru sayısı kırk. Fen bilimleri testi, testlerin kapsamı, biyoloji, fizik ve kimya alanlarındaki temel kavram ve ilkeleri kullanma becerilerini ölçmeye yönelik sorular. Fizik soru sayısı yedi, kimya soru sayısı yedi, biyoloji soru sayısı altı.